Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda siyah e, yuvarlak küp, siyah kareli küp, siyah puantiyeli küp, ne diyelim buna bilmiyorum. Videoya bir şey yazarım. Siyah puanlı küp olabilir. Bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu bayağı iyi, iyi duruyor. Renkleri falan bayağı kaliteli. Şöyle dönüşleri de çok hafif, çok iyi. Bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. üç çarpı üç çok anlattım biliyorum ama çeşit olsun diye yapıyorum. Aslında bundan bir tane daha var. O da bu. Birbirine bayağı benziyor. Ama şu bence daha iyi, daha kaliteli. Biri yerli, biri yabancı gibi duruyor. Nereden aldığımı bile hatırlamıyorum. Bayağı oldu. Ama Türkiye'den yani. Yabancı siteden sipariş vermedim. İkisini de Türkiye'den aldım. Renkleri böyle. Mavi, beyaz. Bunun yeşili daha iyi. Sarısı daha iyi. Mavisi açık renk. Bir de şöyle gösterelim. Bu pembe, bu kırmızı. Bir de şöyle gösterelim. Bunun turuncusu daha iyi. Görüntü olarak şöyle. Bunun e, şeyi böyle gömme içine doğru. Bunda biraz şey dışarıda kalmış şu noktalar, puanlar. Bu kabartma gibi, bu gömme gibi. Bu biraz daha iyi bence. Ama bayağı benziyor. Biraz daha da küçük. Döndürüşleri de daha, daha iyi bunun. Plastiği de daha parlak. Bu biraz mat. Şöyle maviden göstersek. Yani böyle. Şimdi şu bunu çözelim. Bunu kenara bırakalım. Bunu bir karıştırayım. Nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışalım. Ama eğlenceli bir küp yani, şey değil. Zor değil. Zor değil derken zaten üç çarpı üç gibi ama renkler falan parlak ve canlı olduğu için iyi duruyor. Fena durmuyor. Şöyle puanlı diyelim buna da. Diyelim ki karıştırdık. Renk belirleyeceğiz. Oradan başlayacağız. Beyazdan başlayalım yine. Şöyle durayım da çapraz olsun. Beyazdan artı yapacağız. Şöyle bir turuncudan getirdik. Mavi buraya yeşili getireceğiz. Beyaz yeşili buraya çıkacak. Kenar alıp aşağıya yukarıya. Şurada beyaz mavi var.
Bunu da yapıyoruz. Artıyı şu şekilde tamamlamış olduk. Son bir parça kaldı. Pembe beyaz. Pembe beyazı buraya getireceğiz. Bunu da zaten direkt kaldırsak yerine geliyor. Şimdi köşeleri yapacağız. Şurada bir beyaz yeşil turuncu var. Bu nereye gelecek ona bakalım. Bu buraya gelecek. Çünkü turuncu burada, yeşil burada, beyaz burada. Aşağı sol, yukarı sağ yapalım. Hızlıca yaptık. Beyaz, pembe, yeşil bu köşeyi buraya getireceğiz. Bunu kenara alıp aşağı indirip yukarı kaldırıyoruz. Zaten o kolay. Beyaz, turuncu, mavi. Bu nereye gelecek ona bakalım. Buraya gelecek. Çünkü turuncu burada, mavi burada, beyaz burada. Kenara alıyoruz. Aşağı indirip sağa çekip yukarı. Bu da geldi. Son bir parça var. Beyaz, mavi, pembe. Beyaz, mavi, pembe köşe buraya gelecek. Çünkü pembe burada, mavi burada, beyaz burada. Kenara alıp aşağı indirip sağa çekip yukarı kaldırıyoruz. Böylece ilk katmanı bitirdik. Şimdi ikinci katmana geçelim. İkinci katmanda mesela şurada bir turuncu mavi parça gördüm. Turuncu mavi parçayı sola getirmemiz lazım. Çünkü mavi burada, turuncu burada. Bunu sola getirmek için şu algoritmayı yapıyoruz. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Turuncu mavi yerine geldi. Şöyle. Başka bakalım. Şurada bir pembe yeşil gördüm. Bu pembe yeşili buraya getireceğiz. Çünkü yeşil burada, pembe burada. Yine bunu sola yerleştirme algoritmasını yapıyoruz. Beyazlar hep yukarı bakıyor. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Onu da yaptık. Şimdi bir turuncu yeşil gördüm şurada. Turuncu yeşili buraya getireceğiz. Bu sefer sağa yerleştirme algoritması yapıyoruz. Çünkü yeşil burada, turuncu burada. Turuncu yeşilin de sağa gelmesi lazım. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Bu da yerine geldi. Pembe mavi var. Pembe maviyi buraya getireceğiz. Sağ yerleştirme algoritmasını yapıyoruz. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Bu da geldi. Böylece ilk iki katmanı bitirmiş olduk. İlk iki katmanı bitirdikten sonra beyazları altı alıyoruz. Sarıdan artı yapacağız. Artı oluşmuş zaten şu durumda. Artının uçlarını düzgün bir şekilde bakacağız. Eşleşmiş mi?
Mesela şu durumda artının, şu sarıdan artının bu ucu olmuş, bu ucu olmuş. O zaman bunu böyle tutacağız. Şu olmamış, şu olmamış. Turuncuyu buraya alacağız, yeşili buraya alacağız. Bu ikisini yer değiştireceğiz. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Böylece artının uçları düzelmiş oldu. Şimdi köşelere bakacağız. Köşelerde doğru yerde olan var mı? Mesela şu köşe doğru yerde. Çünkü mavi burada, pembe burada. Üstü de zaten sarı olduğu için şu köşe doğru. Bu köşeyi burada biz de bize yakın tutuyoruz. Şu algoritmayı yapıyoruz ki diğer üç köşe doğru yere gelsin. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Gelmedi, şu gelmedi. Bir daha yapıyoruz aynı yerden. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Şimdi geldi. Bu köşede doğru yerde, bu köşede doğru yerde. Bütün köşeler doğru yerde. Şimdi her köşeye aşağı sol yukarı sağ yaptırarak sarıları yukarı baktıracağız ve küpü çözeceğiz. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Sarı yukarı geldi. Çeviriyoruz. Bunun sarısını yukarı baktıracağız. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Bu da geldi. Bir tur çeviriyoruz. Bunun sarısını yukarı baktıracağız. Bir tur daha çeviriyoruz. Son köşeye de aynı işlemi yapıyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ. Böylece küpü tamamlamış oluyoruz.
Don't touch that dial, 'cause you are locked into D J Tarkan.
Yani siyah noktalı küp, puanlı küp bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Şöyle bırakalım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.